Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden Herce Sancı'nın sevilen tarafından tanıtılmayı başarmış. İmaniyet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında girecek haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli yani, izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.